Büşra ile Beslenmenin İpuçları programına hoş geldiniz. Bugün sizlere koronavirüs döneminden sonra kalan o kuru öksürük tedavisiyle alakalı 7 tane önemli bilgi paylaşacağım. Bu koronavirüs döneminde öksürük özellikle vücudumuzda çok önemli bir savunma mekanizmasıdır aslında. Ve dışarıdan aldığımız tozlar, gazlar, partiküller hep vücuttan öksürük yoluyla atılmaktadır. Yine bu koronavirüs döneminde de gözlemlediğimiz gibi akciğerlerde oluşan enfeksiyonların atılmasında öksürük çok önemli bir reflekstir. Yine koronavirüs tedavisinden sonra öksürüğünüz 8 hafta süresince geçmezse tabii ki de uzman bir hekime tekrar görünmenizi, mutlaka altında yatan başka bir neden olabilir. O şekilde bir tekrar kontrollerinizi yaptırmanız önemlidir. Peki biz evde kendi yöntemlerimizle neler hazırlayabiliriz? Nasıl tedavi yöntemleri uygulayabiliriz? Kısaca bahsedecek olursak, öncelikli olarak ilk maddemiz vücudumuzda bu üst solunum yollarında bu öksürüğün asıl nedenlerinden birisi de kuruluktur. O hava boşluğundaki kuruluktur. O böyle vücudu yoran, kaşıntırıcı bir durumdur. Ve en önemli maddelerimizden bir tanesi sık sık aralıklı olarak su içmektir. Su içtiğimiz zaman vücudumuzda bu üst solunum yollarımızdaki o kuru bölgeler daha da nemlendirilecektir ve daha böyle öksürüğünüz o kuru şekli gidecektir. Peki sularımızı eğer böyle saf bir şekilde su içemiyorsak mutlaka sularımızı böyle antioksidan, antosiyaninden zengin böyle meyvelerle, özellikle geceden bekletilirse natürel suların içerisine de geçecektir. Yine içerisine antioksidan oranı da yine çok yüksektir. Küçük kırmızı meyvelerin. İçerisine de böyle birazcık nane atıp sularımızı bu şekilde nemlendirebiliriz, şey yapabiliriz. En azından geceden bu şekilde bekleyen sular aromasını verecektir. Yine nanenin biraz daha ferahlatıcı etkisi vardır. Dediğim gibi küçük antosiyaninden ve antioksidandan zengin, yani besleyici değeri daha yüksek meyveler her zaman için vücuda faydası çok farklı şekillerde de vardır. Yine alkali oranı da yüksektir. Peki sulardan bahsedecek olursak geceden hangi suları hazırlayabiliriz? Su içmeyi nasıl arttırabiliriz? Yani normal sularımızın yanında biraz da sularımızı böyle alkali bir şekilde içersek vücudumuzdaki en azından gün içerisinde aldığımız asidik gıdalar vardır. Süt, yoğurt, peynir, yumurta, kahve, çay, bunlar hep asit oranı yüksek besinlerdir.
Bizim bu asit ve baz dengesini, yani pH'ımız, vücudumuzun pH'ını dengelememiz adına sularımızı mutlaka içmemiz gerekiyor ve eğer rahatsız etmiyorsa limon, 1-2 damla limon sıkabiliriz ve geceden bu şekilde içerisinde biraz daha metabolizmayı hızlandırıcı etkisi olan işte zencefil, elma, maydanoz, limon dilimleri atarak böyle alkali formda sular hazırlayabiliriz. Gün içerisinde hem içimi de daha kolay olur hem de alkali oranı yüksek olduğu için vücudumuzdaki o pH'ın dengelenmesi açısından çok büyük önem taşımaktadır. Yine sularımızdan devam edecek olursak kan şekeri dengeleyici. Eğer insülin direnciniz varsa, ara ara tatlı krizleri yaşıyorsanız da bu kan şekeri dengeleyici sulardan hazırlayabilirsiniz. Yine içerisindeki elma, tarçın, karanfil, yine karanfilin de antioksidan oranı çok yüksektir. Elma yine hafif bir aroma katacaktır. Tarçın da yine insülin direncinde çok önemli rol oynamaktadır. Yani yapılan bir sürü çalışmada tarçının insülin direncini kontrol altına aldığı, tatlı krizlerini, tatlı ataklarını biraz daha azalttığı gözlemlenmiştir. Yine sularımızı bu şekilde de içebiliriz. Onun haricinde yine sabah yine geceden de hazırlayabilirsiniz. 2-3 saatlik süreç de yeterli olabilir chia tohumu için. Chia tohumlu sular da yine gün içerisinde size tokluk hissi verecektir. Günde bir yemek kaşığı chia tohumunu geçmemek koşuluyla yine omega 3, omega 6 yağ asitlerinden de zengindir chia tohumu. İçerisine böyle limon dilimleri de atarak tatlandırabilirsiniz. Zaten chia tohumunun tadı biraz daha saydamdır. Yani biraz daha tat alma, yani sizi rahatsız edecek bir tadı yoktur. Böyle yine meyvelerle de şey yapabilirsiniz, tatlandırabilirsiniz. Tok tutucu etkisi vardır ve bunun yanında da yine akşam vakti de içebilirsiniz. Daha çok hani 6'dan 7'den sonra ben daha fazla besin almak istemiyorum, daha fazla kalori açığı oluşmasın diye yine tok tutucu sular da içebilirsiniz. Chia tohumlu su. Yine sulardan bahsedecek olursak cevizin yine kolesterol üzerine yapılmış bir sürü çalışmalar da olmakla birlikte kolesterol, kan yağlarını düşürücü özelliği saptanmıştır. Bununla birlikte geceden böyle bir tane cevizi bir bardak suda bekleterek sabah içtiğimiz zaman en azından bu bizim hem kolesterol, yağ, kan düzeylerimizi düşürerek bize antioksidan da oranı yüksektir. Yine kolesterol düşürücü, kan yağlarını düşürücü suyumuzu da hazırlayıp gün içerisinde özellikle sabah cevizli suyumuzu sabah içebiliriz. Yine bununla birlikte gün içerisinde eğer Böyle yemeklerden sonra da biberiyeli sular hazırlayabilirsiniz. Yemekten sonra mideyi biraz daha rahatlatacaktır. O biberiyenin tatlı böyle hafif ferahlatıcı bir kokusu vardır. Hatta yapılan çalışmalarda da Alzheimer üzerine dikkat, konsantrasyon ve hafıza üzerine de olumlu yönde çalışmaları bulunmaktadır biberiyenin. Özellikle ders çalışırken çocuklar, bireylerde de hani günde bir fincan biberiye çayı, özellikle hani sınav dönemine hazırlanan bireyler için o dikkat konsantrasyonu arttırdığı için ders çalışırken de yine önerilmektedir. Yemeklerden sonra da mideyi rahatlatıcı etkisi vardır. Yine antioksidan yeşil çaylarımız da gün içerisinde yeşil çayı sıcak da tüketebilirsiniz. Eğer sıcak tüketemiyorsanız böyle soğuk formda tüketip içerisine biraz daha böyle portakal dilimleri, limon dilimleri ilave ederek yine sularımızı böyle hafif tatlı aromalarla tatlandırarak antioksidan yeşil çay diyoruz. Çünkü yeşil çay antioksidan oranı çok yüksektir. İçerisinde çok güçlü kateşinler vardır, çok güçlü maddeler vardır, fenolik bileşikler vardır. Bunlar vücuttaki antioksidan oranı yüksek ve biraz daha metabolizmayı hızlandırıcı etkisi de vardır. O yüzden sularımızın haricinde çayları da, antioksidan yeşil çayları da tüketebiliriz. Dediğimiz gibi suları ne kadar böyle renkli hale getirirsek o kadar çok içimi güzel olur ve biz bu şekilde tüketebiliriz diyoruz. Tabii ki bu biberiye çayları, mısır püskülü ya da antioksidan yeşil çaylar su içerisine hani günlük tüketmemizin dışında sular ama böyle natürel suları günlük su tüketimimize de dahil edebiliriz. Bunlar çünkü biraz daha vücuttan suyu atmak, hani vücuttaki fazla suyu atarak o ödemi düşürmek içindir. Ama sularımızı bu şekilde meyvelerle, maydanozla, salatalıkla, zencefille, yani zencefil, tarçın, limon ilave ettiğimizde bile hani gün içerisinde hem kan şekerinizi dengeleyecek hem de o zencefildeki o vücuttaki termik ısıyı arttırarak bize antioksidan ve vücuttaki iltihaplanmaları da azaltarak böyle direncimizi arttıracaktır. Evet, şimdi önemli ikinci maddeden de bahsedecek olursak aslında yine suyla beraber devamını getirebiliriz. Çünkü su, bu sefer sıcak su. Yine bu şekilde kaynamakta olan suyun içerisine böyle nefes aldığımızda üst solunum yollarını, burnumuzdaki üst solunum yollarını bu sıcak buhar açacaktır. Yine bu şekilde nefes alarak, buharı koklayarak yine üst solunum yollarını açabiliriz. Çünkü sıcak banyolar, buhar banyoları, sıcak duşlar, buhar odasında sauna hep böyle bu süreci hızlandıracaktır. Özellikle evde yapabileceğimiz ısıtıcının üzerinde kaynayan suya böyle nefes alarak en azından bu üst solunum yollarımızı böyle nemlendirerek sıcak suda Nefes alarak buradaki kuru hava boşluğundaki kuru alanları nemlendirebiliriz. Bu da yine bizim sürecimizi hızlandıracaktır, bizi rahatlatacaktır. Bununla birlikte yine gün içerisinde tüketeceğimiz sıcak çaylar. Sıcak çaylar bu süreçte, yani sıvı alımları o kadar önemli ki normal su içmelerimizin yanında mutlaka bu sıcak çayları tüketmeliyiz. Şimdi bu sıcak çayları bir tane çok önemli bir çay çeşidimiz olan zencefilli, zerdeçallı, ballı, karabiberli, antioksidan oranı yüksek, vücuttaki enflamasyona karşı özellikle zerdeçal. Zerdeçal bu dönemlerde en popüler besin diyebiliriz. Çünkü çorbalarımıza ilave ettiğimiz, sularımıza, bitki çaylarımıza ilave ettiğimiz zencefilli, zerdeçallı karışımlar bu süreci her zaman için hızlandıracaktır. Yine çayımızı yaparken bir macun oluşturacağız. Bu bitki çayını günde 2 defa, 3 defa içebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Bir macun hazırlayıp ilave edebiliriz. Şöyle birazcık zerdeçal, yine kurkumin maddesinden zengin zerdeçal. Biraz da içerisine karabiber, özellikle karabiber içerisindeki piperin maddesi. İkisi birlikte kullanıldığında zerdeçalın faydasını 2000 kat daha arttırdığı çeşitli çalışmalarda gözlemlenmiştir. Evet, zerdeçalı kullandıktan sonra ister bitki çayları olsun, ister yemekler olsun, ister yoğurdun içerisinde zerdeçalı kullanın. Birazcık karabiber ilave ettiğinizde en azından faydasını daha da arttırmış oluruz. Evet ve bal, antiseptik özelliği olan hem antioksidan oranı da çok yüksektir. Doğal balımızdan yine macun yapmak için biraz ilave ediyoruz. Fincan şeklinde de yapabilirsiniz. Yine kapta da tüketebilirsiniz. Şöyle bal, antioksidan da oranı yüksek. Hemen bir tatlı kaşığı kadar ilave ettikten sonra biraz limon. Limon da yine alkali oranı yüksektir ve bol C vitamini içerdiği için limonu da her zaman kullanıyoruz. Zerdeçal, zencefil, bal, limon, karabiber. Hazırladığımız bu macun karışımı. Evet, zencefil, karabiber, limon ilave ettikten sonra tabii ki de zencefil püresi, zerdeçal ilave ettik. Zencefil püresi. Zencefil püresi de yine eğer midemizi rahatlatır ama bazen hani gastrit olan bireylerde eğer yanma gibi bir durum varsa ilave etmezsiniz ama yoksa ilave edebilirsiniz.
Zencefil vücuttaki termik ısıyı da arttırır ve bu dönemde de yine zerdeçal kadar ön plana çıkmıştır. Eğer tüketim miktarını günlük tüketiyorsanız hani öyle bir tatlı kaşığı kadar sizi rahatsız etmeyecektir. Ama eğer kullanım miktarına alışık bir birey değilseniz, eğer çok fazla kullanmıyorsanız miktarı az az başlatabilirsiniz, sizi rahatsız etmediği sürece. Evet, macuna ne kattık? Zencefil püresi kattık, taze zencefil püresi, zerdeçal, bal, karabiber ve limon. Çok güzel bir karışım elde ettik ve sıcak su üzerine ilave ediyoruz. Dediğim gibi siz bunu hani sıcak böyle potta da hazırlayabilirsiniz, bardakta da hazırlayabilirsiniz. Yine böyle bağışıklık sistemini güçlendirici zencefilli, zerdeçallı, ballı karışımdan günde 2-3 defa içebilirsiniz ve bu karışım o boğazdaki iltihabı da alarak bu süreci hızlandıracaktır. Tabii ki içerisine böyle ufacık böyle nane yaprakları da ilave ederek biraz daha bu süreci ferahlatabilirsiniz yani. Nanenin de ferahlatıcı etkisi vardır. Çayımızı günde 2-3 bardak içebiliriz. Sıcak çaylar bu noktada çok önemlidir. Hani o hava boşluğundaki kuruluğu almak adına yine antiviral etkisi olan adaçayı da bu dönemde çok ön planda olmuştur. Çünkü boğazdaki virüsleri kırıcı etkisi olduğu çeşitli çalışmalarda da yine gözlemlenmiştir. Bununla birlikte günde hani bir fincan, iki fincan olabilir. Adaçayı da yine virüsleri kırıcı etkisi olduğu için bu süreci destekleyebilir. Yine bir sonraki maddemiz, önemli maddelerimizden bir tanesi de gargara. Gargara bu dönemde özellikle faranjit de olduğunda o koronavirüs resmen hani boğazda kalıyor ve bu süreç daha da zor bir hale geliyor. Bu aşamada bir bardak suyun içerisine ılık ya da soğuk hiç fark etmez, yarım çay kaşığı tuz. Tuz içerisindeki mineraller bulundurduğu için hani tuzun içerisindeki mineraller gargara esnasında mutlaka o boğazı yaktığı için hani o tahriş olma durumu olmayacaktır, yakacaktır ama mineraller orada faydalı etki gösterecektir. Bir bardak su içerisine yine biraz da ılık da ilave edebilirsiniz, soğuk da ilave edebilirsiniz, hiç fark etmez. Bu gargara da yine bu süreci hızlandıracaktır. Günde 2 kere yapabiliriz. Sadece bir bardak su, yarım çay kaşığı tuz, içerisindeki mineraller bu süreci hızlandıracaktır. Gargara da bizim için çok önemli bir etkendir, bu durumdur işte. Ve bir sonraki maddemize gelecek olursak çorbalar. Et suyuyla, tavuk suyuyla yapılan çorbalar, sebze çorbaları. Şimdi sebze çorbalarımızı eğer et suyuyla veya tavuk suyuyla yaparsak içerisine biraz da böyle kerevizdi, pırasaydı, az biraz da patates de koyabiliriz. Besin değerini arttırmış oluruz. Çok da güzel böyle besleyici çorbalar yapmış oluruz. Ve gün içerisinde içersek yine bu sürecimizi hem C vitamininden de zengin, antioksidan, et suları ve tavuk suyularının içerisinde de bol kolajen olduğu için hücrelerimizi daha çok yapılandıracak, daha çok kendine getirecek, bizi canlandıracak ve dinç tutacaktır. Bununla birlikte yine hatmi çiçeği de bir önemli maddeden de bahsedecek olacak. Bu dönemde hatmi çiçeği, sarı ve mor yaprakları olan böyle süt veya su ile de yapabilirsiniz. 7-8 tane kadar hatmi çiçeğini 5 dakika kadar kaynatıp gün içerisinde yine 1-2 fincan tüketebilirsiniz. Yemeklerden sonra 2 saat sonra olur. Eğer süte laktoz intoleransı olan bireyler varsa su ile de yapılabilir. Hatmi çiçeği de yine bu dönemde çok önemli, çok güçlü antioksidanlar içerdiği için bu süreci yine hızlandıran maddeler arasında yer alabilir. Ve bununla birlikte yine bir önemli maddeden de bahsedecek olursak bu dönemlerde çok duymuş da olabilirsiniz. Turp, siyah turp. Siyah turbu iyice yıkadıktan sonra birazcık böyle ön kısmını oyup içerisine bir yemek kaşığı kadar bal ilave edip gece ballı turp bir şekilde, hani bal ve turp bekletiliyor. Bekletildikten sonra altında kalan o karışımı tamamen antioksidan, tamamen o turpla beraber gelen o bal karışımı da yine antioksidan oranı çok yüksek olduğu için gün içerisinde hatta 1 yaşından sonraki bebekler de tüketebilir. Çocuklar özellikle hani ilaç almak istemeyen bireyler de olabilir. Antioksidan oranı çok yüksek olduğu için yine bu süreci destekleyici etkisi bulunmaktadır. Evet, 7 tane önemli maddeyi sizlerle paylaşmış olduk. Yine bir sonraki programımızda beyin gelişimini destekleyen besinlerle alakalı sizlere bilgiler vereceğim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.